Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Döner Efsanesi oynayacağız. İlk önce dükkana girelim. Oyunun azıcık sesini açayım arkadaşlar. Çok sesli oldu. Sesli olsun birazcık. Tamam. Zaten amacımız otomatik aletler almak arkadaşlar. Hemen oyunun sesini açayım. Bu kadar yeter. Hemen şuradan şöyle şöyle şöyle. Hemen şu adamın siparişini verelim. Şöyle şunları verelim. Patatesimizi soyalım. Ay.
Lan elim ayağıma karıştı. Arkadaşlar bitiyor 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 bitiyor. Al al al. Ya azıcık daha sos alırdım. Neyse arkadaşlar, bugün de paramızı bayağı aldık. Yani bayağı güzel oldu. Dükkana girelim. Arkadaşlar dilenci midir nedir? Galiba. En son izlediğimde dilenciydi. 2 günü kalmış. Hemen başlayalım. Arkadaşlar hemen başlayacağım. Hemen. Şöyle patatesleri soruyorum. Hemen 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 soruyorum arkadaşlar. Şöyle ver. Bir tane yapalım hadi hadi hadi. Bekle oğlum. Al.
Ah be, patates koymayı unuttuk arkadaşlar. Al abi. Al. Al. Şöyle al abi. Nasıl al abi. Hemen meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Gönder. O şu patatesleri koy. Yoğurt, bu, lavaş, lavaş, lavaş. Azıcık bekleyin abla. Patatesi doğrarken al ablam. Al ablam. Şöyle paramızı da alalım. Bekleyeceksin ablam. Şöyle hemen arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Al abi, al abi. Hemen ablamıza iki tane meyve suyu. Şunu da koyalım. Hemen jelatinler. Al abi, al abla, al abla. Şunu şöyle katlıyoruz. Al abi, al abla. Ver paramı abi, alsana. Ha, oyun kastı arkadaşlar. Ha, tamam. Kendine geldi galiba. Hemen şöyle yapalım. Patates doğrayalım. Arkadaşlar oyun bayağı kastı. Neden bilmiyorum ama öğreniriz. Şöyle. Lavaş bitiyor arkadaşlar. Şöyle bir yerden lavaş keseyim. Sen git git. Şöyle jelatinleri koyalım. Al abi, al dedi, al dedi, al abi. Arkadaşlar paramız bitiyor.
Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Git. Allah seni ne yapmasın. Al artık. Al. Arkadaşlar paraya bakın, çok para kazandık bu bölüm. Saniye bitiyor. Al. Ver bana paramı, ver paramı ver. Ya. Aceleye geldi ya. Neyse bugün de bayağı para kazandık. Bence bir şey alırız ya. Bayağı para kazandık çünkü. Oo, 492 TL o. Bize göre çok iyi arkadaşlar. Bence fırında şu an gerek yok. Yoksa yanar. Olabilir çünkü arkadaşlar. Benim en istediğim şu anlık kağıdı koyuyorum da arkadaşlar bu ne?
Ölmüyorsunuz amına koyayım. Ben ölemedim şu evde amına koyayım. Yani sokağa git gezmeye git desem koşa koşa gidersiniz amına koyayım.
Arkadaşlar deminki bölümde arkadaşlar bence şuradan çıkalım. Bence arkadaşlar hemen şunu almamız yeter bence. Şunu alalım. Ne de yok. Yok ya, yok. Şu. Bu. Bilmiyorum. Çok şey var. Ama arkadaşlar bence en önemlisi. Neyse arkadaşlar alalım. Tamam aldım arkadaşlar. Aldım. Yani aklıma bir şey gelmedi. Hemen patatesler soyulsun. Git. Hadi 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 hadi. O sıra lavaş keseyim. Gönder. Şöyle.
Arkadaşlar eksik koydum malzemeyi. Lavaş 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 lavaş. Ay eksik koydum. Neyse dedeye verelim. Ya da çocuğa verelim arkadaşlar. Çocuk al. Hemen. O da olsun arkadaşlar, hepsini birden göndereyim. Şöyle pat pat pat. Al dede. Al al. Malzeme ver bana. Gönder şunu fırına. Ver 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 ver. Al meyve suyunu. Şöyle bir tane olsun. O sıra al. Arkadaşlar patates bitiyormuş, haberim yok. Bitti bile. Çıkar. Al. Çıkar. Bence al. Alsana. Ver şunu. Arkadaşlar yanlışını aldım. Bir kere gitti arkadaşlar. Al abla. Yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla oldu. Saniyemiz bitiyor. Hemen hızlı hızlı yaparsak. Patates bitti. Tamam. Ne eksik? Bu eksik. Yoğurt eksik. Yanacak vallahi. Aman geliyor yolda. Çabuk.
Lütfen bir tane iste be ablam. Hadi lütfen. Al, al çabuk, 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 çabuk. Bitti, bitti. Veremem. Bir tane bile yetiştiremezsin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün de bayağı kazanç elde ettik. Dükkana girelim. Alacağımızı alalım. Hayır.
Sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unuttu. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Dövecek halimiz yok tabii. Tekme tokat da alacak halimiz yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar bence bir dahakinde en ucuzlarından bir şey alalım. En ucuzu ne arkadaşlar? 525, 900. Arkadaşlar bence
Çift taraflı bir bıçak. Döneri
sözümü kesti. Arkadaşlar bence en iyisi bu. Çünkü bizim döner hemen bitiyor arkadaşlar ve çift taraflı daha hızlı şey yapıyormuş. Bence bu arkadaşlar. Bunu da oynadıktan sonra bitirelim. Çok uzun oluyor. Dün gönderdiğim video hala gitmedi çünkü arkadaşlar. Sus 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 yapıyorum. Hemen hemen hemen. Ver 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 ver. Şöyle. Hemen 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 hemen. Hemen oğlum, hemen oğlum. Aa, dilenci geldi. Ben de sıra şunları. Arkadaşlar bir anda beynim durdu. Dilenciye verelim. Lan parayı ver. Hay anasını. Kızarmadı bile. Abi yapacak bir şey yok. Ver lan para. Şöyle bir. Arkadaşlar bu bir sürü para kazanacağım. İyi izleyin.
Pat. Ver ver. Hop. Hop. Al abla, al abla. Oldun mu? Ver şunu. Al abi. Al abi, sen bana malzeme ver. Malzeme ver, malzeme. Geri zekalı. Gönder. Lavaş hadi. İsteyin oğlum. Al lan. Şimdi bir yandan da keseyim. Bekle çocuk. Sen de gel. Arkadaşlar kaç tane sığıyor diye merak ettim. Ay. Yanmayacak şey yok mu? Bunun üstünde koyayım 6 tane falan. Hadi oğlum, hadi oğlum. İste artık. Bekle. La oğlum. Al al. Bana malzeme ver geri zekalı. Git. Pat. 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 Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Lütfen bir tane iste oğlum. Hay senin. Parayı al, parayı al. Yoğurt katla. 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 Ver şunu. Al. Ver şunu. Anın. Al ver. Elim ayağıma dolandı. Ver paramı, ver paramı. Ay sinirim bozuldu ya. Aha. Bu ne? Hı. Dokun. Bu ne lan?
Döneri kesmek için bir Elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
İşte bu bize çok lazım arkadaşlar. Çok lazım. Neyse arkadaşlar. Bekleyin. Söyleyeceğim. Bugün de bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.